Merhaba arkadaşlar, Cyberfoot 2015'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şu anda 18. video mu çekiyoruz?
Evet 18.
Evet, şimdi düzenlemeye girelim. Maçlara başlayalım. Hemen.
Emircan, ay Melihcan konuşsun, ben hemen geliyorum.
Evet, şu anda hemen oyuncularımızı koyalım. Yorulan oyuncular da var. Görkem, bana da su getirir misin? Ağzım kuruyor. Evet, maça başladık. Fenerbahçe Trabzonspor ilk yarı 0-0, ikinci yarı 1-0.
Kim attı golü?
Golü görmedim ve penaltı Bekir çekiyor.
Bekir atma.
Hayır. Hadi bir gol Trabzonspor. Bir gol. Ah. Golü Arellano atmış ligde.
2 puanla lideriz.
Hala birinciyiz. Tekrar. Evet, bunları ben görmek istemiyorum ya. Of.
Şampiyonlar Ligi'nden yokuz zaten.
Ne
Elendik.
Kime elendik? Manchester United'a.
Man Inter. Şu an biz olacaktık Man U'nun yerinde Inter oynuyorduk.
Evet.
Inter'de zor yenerdik zaten. Hayır.
Yaşı dolayı almıyorum.
Kimi?
Anlayan anladı.
Kaç yaşındaydı?
31 yaşındaydı.
Oy. Alma iyi etmiş.
Şimdi Soner, Mehmet, sonra defansa Ricardo, Mustafa ile yerini değiştir. Sonra Azpilicueta, Zeki Yavru'nun yerine. Allah pardon. Hemen şöyle yapalım. Ve maça başlayalım. Karabükspor, Trabzonspor ve Mehmet Ekici attı sanırım. Bautista attı, 2-0 oldu deplasmanda. Evet arkadaşlar ve maç 87. dakikada penaltı çekiyor ve 2-1 maç bitti.
Kaç kaç bitti?
Goller Mehmet Ekici, Bautista ve Erdem Özgenç'in golleriyle maç 2-1 Trabzonspor'un üstünlüğüyle bitti.
Hala lideriz.
Evet,
Yarı final Galatasaray'la.
biz bu kupayı istiyoruz. Evet, maçı başlatalım hemen.
Trabzon gol gol gol.
Hiç
2 kupa geliyor.
Trabzon gol gol gol. Evet, şu anda Türk Telekom Patates Arena'da 54.400 seyircinin arasında oynuyoruz.
1-0. 1-1 oldu durum. Burak Yılmaz kesin kendini yarattı da gol attı. Neyse, deplasmanda bir gol bize iyi geldi.
Evet, hemen Serdar. Her maçtan sonra neredeyse hep oyuncu değiştiriyoruz ya.
Çünkü oyuncularımız çok yaşlı olduğu için.
Şu oyuncu.
Evet beyler, yıl gittikçe, yıl ilerledikçe adamların da yaşları ilerliyor.
Evet. Musa Nizam Bek'ti galiba. Bakalım şuraya koyalım. Evet.
Takımın en küçüğü 25 yaşında.
Evet. Şunların yerlerini değiştir.
Evet, Erten'le Aspini.
Ben şu anda sıralamayı yapıyorum.
Pardon. Hemen şöyle. Şunu da şuraya. Şu da şuraya. Tamam yaptım, hemen maça başlayalım.
Haydi çocuklar. Beşiktaş oynuyormuşuz. Gol oldu. Trabzon 1-0 önde. 1-1 oldu.
Maç aynen bir.
1-1 bitti. Goller Arellano ve Cenk Tosun'dan geldi. Biz avarajla ikinciyiz. Evet beyler, her maçta bildiğiniz gibi spikerliği ben yapıyorum. Çeyrek finalde Galatasaray vardı bu arada. Ama elendi. <laughs> Meyno çıktı. Evet. Şampiyonlar Ligi maçlarını izlediniz. Şimdi Galatasaray'la maça gidiyoruz. Kadroyu hemen hazırlayalım. Oyuncular çok yoruluyor. Maç başladı. Hüseyin Avni Aker'de Galatasaray'la oynuyoruz yine. 1-1. Gol yedik, hemen ardından attık. Şu öldürücü darbeyi yaptı. Ve puan farkı 3'e çıktı. Yine Galatasaray.
Bıktım ben bu takımdan ya.
Evet, kupa maçı. Finale çıkmak, kim finale çıkacak? Finale mi çıkacak yoksa çeyrek yarı finale mi? Finale.
Oğlum 1-0'la başladı.
1-0.
İlk maç 1-1, şu anda 2-1.
Öndeler.
Elemek istemiyoruz.
Bir gol gelmedi.
Ve elendik.
Lanet olsun.
Evet arkadaşlar.
Bizim önümüzde sadece şu anda kupa kaldı. Kupayı da şu an zor gözüküyor. Favori Hendek gücü. 3 puanla liderler. Her şey o zaman hep böyle derse her şey Hendek gücü Trabzonspor mücadelesine bakacak. Evet, kaçır atarsa bitecek. Attı Diego. Final bir derbi olacak.
Galiba ilk defa çıktı. Fenerbahçe mi çıktı? İlk defa çıktı finale.
Fener'de artık kupa alacak ilk defa olabilir. Alamayabilir. Evet, her şey bu maça belli olacak.
Başlayalım direkt.
Evet, hemen baş. Oo, kalecimiz çok yorgun.
Ben de niye gol yiyoruz diyorum ya.
Kalecimiz %79. Son anda fark ettim.
Onur Yıldız olduğu için çabuk yorulmuyor.
Evet, bakın gol yok ve 1-0 yendiler.
Buna bak şeyi koy oyuna. Onur koy kaleye.
Evet, 6 puanla liderler. Toplam 6 puan var. İşte yarı final mücadeleleri.
Sezonun bitmesine az kaldı.
Aynen. Biz UEFA'ya gideceğiz gibi gözüküyor.
Ama Şampiyonlar Ligi'ne gidelim ama biraz daha şey.
Oo, Pablo Monche. Bu Monche.
Muçe.
Buna gerek yok bizim için.
Yaştan dolayı.
Bu adam var ya, her maç bize gol atıyordu. Ama şimdi
Alalım, oynatmayalım.
ama gitti artık.
Bazan.
Bek.
Var bek.
Aynen var bek. Hatta her maç değişiyor bekler. Bol yani bek bol.
Dur. Kale Onur Kıvrak Erten Ersun'un yerine girsin.
Yorulan başka çok yorulan. Doğru. Son Kevin Constant al. Yusuf. Evet maça gidelim. Her şey hazır. Maça gidiyoruz. Bursa Spor'la. İlk yarı gol yok. İkinci yarıda gol yok. Durum. Penaltı.
Kale. Kaleci.
Haydi Onur. Onur. Evet, Onur'un yanında penaltıcı var. Nedense. Onur Kıvrak. 1-0 yendik. Hendek gücü berabere kaldı. O bizim birazcık işimize yaradı. Farkı kapattık. 4'e indirdik farkı.
Çok kapattık farkı zaten.
Evet işte final ilk ayağında Galatasaray yendi. Emre Çolak numarası dakika numarası 52 numara o da.
1-0. Arkadaşlar bir dakika biz bir takım şeyi gelsin. Videoyu durduracağım. Bir şey yapacağım. Şimdi durduralım biz videoyu 2 dakika. Merhaba arkadaşlar, geri döndük. Fark ettiyseniz şuralarda,
Numaralar var.
evet şu an düzenlemede göreceksiniz.
Bakın.
Şu anda numaralar var.
Böyle numara verdik işte.
Evet, oyunculara hemen Batista daha önemli olduğu için ona çıkaralım. Hemen Ricardo girsin. Bu arada ezan okunuyor burada.
Serdar çıksın.
Siz nerede oturuyorsanız yazın, merak ettim.
Ya o ne?
Merak ettiğim şeye bakın. Oy!
Yo.
Kaleye bir bakayım. Onur, senden bunu beklemem.
%100 bir de. Oy.
Oo, adam ettirik yaptı. Adam dedim bak yine.
Kız.
Kız ettirik yaptı ya.
3 tane gömdüler lan bize.
Bu sezon 3. hatta şampiyon olamazsak ben takımdan istifa edeceğim.
Tamam. Biz istifa etmeyiz diye düşündük ama edeceğiz.
Ama Bautista'yı da o kadar aldık.
Ama hep bu takımda mıydı o?
50 milyona.
Bir de artık bir de piyasa değeri 150.
Şimdi bakacağım diğer takımlara. Gerçekten mi?
Biz yaptık ya.
Yok, piyasada değil. Onu ödeyeceğimiz maaşı, sözleşmesi. Şimdi bakalım Bautista.
Parası 73 milyon. Oha.
Oy, ona o kadar verilir mi ya? Ben şimdi satalım mı bunu?
10 100 oynuyor. Oğlum paraya para demeyiz lan.
Aureliano da gitsin bence.
66 bu da.
Hı? Gönderelim mi?
Bu forvetlerin hepsini satalım. Takımda istifa edelim. Sezon sonu. Ama iki maç kaldı. İkinci ama.
Bence devam edelim ya takıma. Boş verin. Bu arada arkadaşlar ben maça başlamayayım.
Ya.
Like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Bay bay.